Siyah nokta, kepçe kulak, dişleklik, bu tarz şeyler bence çok güzel.
Altı.
Gözaltı morluğu, yani kusur olan şeyler dönem dönem değişiklik gösterebiliyor.
Kusur değildir yani. Vardır, o sivilcedir. Kusur değildir.
Bence de ben birinin yüzüne baktığımda sivilceleri varmış, aa ne kadar çirkin demiyorum.
Yani Konuyla alakalı. Şöyle bir şey var. Kusurumuzu sürekli gördüğümüz için bunları kusur olarak görmeye başlıyoruz. Kendi güzelliğini görmüyorsun.
Doğru.
Tam tersi, aa şuramda şu varmış, buramda bu varmış. Onu çok görmeye başlıyorsun ama gerçekten bakan insan onu görmüyor bile.
İnsanlar sizin gördüğünüz kusurları sizde görmüyor.
Sarı kaş kaşsız demek değildir ama.
Kesinlikle katılıyorum.
Yeter artık, kaşımız burada yani.
İnsanlar istedikleri gibi saçlarını kestirebilirler. Kadınlar da saçlarını erkek gibi kestirebilir. Ve bu onları erkek gibi yapmaz.
Evet, erkekler de uzun saçlı olabilir yani.
Karı gibi
Evet.
Hatta mümkünse öyle olsun.
olmaz. Dövmeli kadınlar direkt sınırları yokmuş gibi davranabileceğiniz kadınlar değiller.
Dövmeleri olabilir, bu sizi ilgilendirmiyor.
Memesi olan da sütyen giymek zorunda değildir. İlginiz için hiç yapmıyordur. Kendi için yapıyor.
Dövme de kendin için yapılan bir şey, sizin için değil.
Saçta, kaşta, dövmede, sütyen, kıyafette. İnsanlar kendileri için yapıyor.